Keçi kestir, kanını iç.
Daha sonra o kardeşimiz oradan uzaklaştı. Eline telefonla benimle konuşa konuşa gitti. Tabii ben bu sırada okumalarıma devam ediyorum. Ayetleri okuyorum. Üzerinde büyü bozan, sihir bozan ayetleri okuyorum. Tedavime devam ediyorum. Daha sonra bir yerde durdu. Dedi tamam dedi, daha fazla okuma, canım yanır, seninle anlaşma yapalım. Dedik ne yapacağız söyle buyur. Cinni dedi ki bize, bu çocuk dedi gidecek keçi kestirecek. Dedim bu keçinin etlerini fakirlere mi dağıtsın? Hayır dedi. Fakirlere dağıtamaz. Bunu dedi çöpe atacak, kanını içerse o zaman bu bedenden çıkarım dedi. Biz de tabii bunun bu söylemlerine hiçbir aldırış etmeden okumaya devam ettik. Tabii bu şekilde çocuk kılıktan kılığa giriyor. Çünkü içindeki cinninin canı yanıyor biz okudukça. O sırada dedi ki daha fazla okuma yoksa bu çocuğun vebaline gireceksin dedi. Dedim ki ne yapacaksın? Kıymetli kardeşlerim şöyle telefonu bir gösterdi. Çocuğu uçuruma getirmiş. Eğer daha fazla okursam bu çocuğu vesvese veririm, buradan attırırım dedi. Dedim böyle bir şey yapmaya gücün yok dedim ve yapamazsın dedim. Biz okumaya devam ettik. Daha sonra dostlarımıza kusturarak içindekini çıkartın dediğimde o anda yüzü kustu ve burnundan hafif bir kan gelmişti. Elhamdülillah o kardeşimizin de şifasına vesile olduk.